Başında olacak mı?
Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Keçiören Kuşcağız'da bir su kaçak tespitiyle beraberiz. Kaçağımızın yerini nokta olarak tespit ettik termal kameramızla. Şurası. Dinleme cihazımızla da tabii ki dinlemesini yaptık.
Gerisi yapacaktım, yapmayacağım. Şu hafta yapacaktım, 10 hafta yaptım.
Kaçağımızın yerini nokta olarak tespit ettik. Kaçağımızın yeri tam olarak şurası. Tam da elektrik prizinin yanıymış ya.
Bir şeyine bir bak, kapısına bak.
Evet. Evet, kırıp onarımını yapacağız. Su kaçak tespiti, tıkalı gider kanal açma işlemleri için bizi arayabilirsiniz. 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz. Evet. Kaçağımızın yerini tespit ettik. Kırımını yaptık. Tabi her zamanki gibi Murat Tesisat noktasal kaçağının yerini tespit etti. Burası. Hadi bakalım buranın tamiratını da yapalım. Evet, tamiratımızı yaptık. Suyumuzu verdik. Tesisata herhangi bir kaçağımız yok. Kontrolümüzü de yaptık. Bugün de bir su kaçak tespitinin sonuna geldik.
Gel evde niye?
Murat Tesisat 0539 666 42 48.